Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğaşehir Park'tayım. <laughs> Bu da yanımdaki Ecmel.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
<laughs> O da video çekiyor.
Ben Ezgi.
Ay neredesin?
Bugün sizinle ne yapacağımızı bilmiyorum ama Doğaşehir'in parkındayım.
<laughs> Bakın Asmin burada. Neredesin kız? Kız ceketin nerede?
Eslem de yanımda video çekiyor, onun sesi de geliyor.
Kırdım bunu.
<laughs> Şimdi bir yandan şarkı dinleyecektim de şey oldu.
Bugün sizinle sallanalım o zaman yani. Ne yapalım?
Hadi atlayalım.
Aynen hadi.
Kulaklığımı çıkarabilirim.
Kayıyor yalnız benimki ha. Ha tamam oldu. Aa, benimkini de düzlesene.
Ya nasıl düzlüğe?
Aa, benim tabletim soğuk.
<laughs> Dur moru göstereyim.
Çok arkadaşlar çok pardon.
Moru. Asmin sen çekilirsen salıncağı kaplıyorsun da ablacığım.
<laughs> Şöyle yapayım.
Bak kapıda geliyor.
Evet araba geliyor.
Şöyle kaydıralım az daha.
Aman ya benimkini şey yapıyorsun.
Oh. Evet, çek Eslem. İlk ben başladım video çekmeye.
Hayır ben.
Ya Eslem çek tabletini.
Ha sen çek.
Aslı.
Asmin çekil abla.
Arkadaşlar şu an tabletlerimi görseniz var ya.
<laughs> Kameralar değil.
Uçuş ke.
Oo çok güzel. Asmin sen ablam çekil. Çarparım.
Asmin çekil.
Uçacağım.
Montaj.
Oo çok güzel.
Şimdi buraya
Ben çok hızlıyım şu an.
Ben de vallahi çok arkadaşlar. Aa ben yarın piknikte de video çekeceğim.
Ben Erguvan'a ben de Erguvan'da çekeceğim.
Arkadaşlar yarın akşam size yeni bir video geliyor.
Eğer tableti götürürsem Erguvan'da çekeceğim.
Yani yarın değil öbür gün gibi. Aa evet Erguvan'da çekelim. Ben Dilara ile çekeceğim. Arkadaşlar yarın Erguvan'da çekebiliriz belki.
Beni de göster.
Bilmiyorum. Ne?
Beni de göster.
Esra'yla çekebiliriz.
Evet arkadaşlar şimdi atlayacağım ben.
Allah.
Ama bir yerime kesinlikle zarar vereceğim. %1 milyon gene zarar vereceğim bir yerime.
Arkadaşlar o kadar hızlıyım ki artık şuradan üstüne çıkıyorum.
1, 2
2. Kameraya uçma. <laughs> Eslem iyi misin?
ve
Ben de atlıyorum. 1, 2, 3. 0.
ben ondan öndeyim. Götü burada.
Ama
<laughs> Götü kendi kamerası.
geberdik arkadaşlar.
Ben ondan öndeyim.
Öyle bir geberme değil ama. Ah.
Kolunun yarısı bende.
Asmin.
Abla.
Şimdi Eslem.
Hadi biz şimdi ben geçelim.
Ama beni çekmiyor ki.
Bu arada 1-0 yeniyorum şu an.
Öne atlamadım. Ben direğe mi gireyim? Eslem ne istiyor?
<laughs> Bana ne?
Bana ne? Garipsin.
Bana ne? <laughs> Direkt.
Uçmazsa.
Evet. Yine hızlanacağım şimdi. Kamera olduğu için hızlanıyorum. Evet, çok güzel hızlandım. Süper kahraman. Bu arada arkadaşlar ben çok ileri
Fiyo.
Eslem bu arada.
Fiyo.
Arkadaşlar bu arada ben Eslem'den hızlıyım, haberiniz olsun.
hızlı olabilirsin. Ben bir yerime zarar vermek istemediğim için
Bak sen direğin üstüne çıkamıyorsun. Ben çık.
<laughs> çıkmaya çalışmadım ki. Atlıyorum.
Bak ben oraya geçerim net.
Beni gördün mü?
Bir. Oraya yalnız ha.
Hay bura.
Hayır hayır. Ne sallama.
Asmin yok. Kedi. Asmin korkacak mı?
Ne Asmin?
Asmin bak kedi abla. Yalnız çok güzel düştü. Aynı kutucu.
Yalnız ben çok iyi atlamadım mı?
Ecmer.
Ayaktayım sapasağlamım.
Ecmer çok güzel düştüm. Bak
Eslem yere şöyle oldu.
bak atladım.
Yalnız tam yanda da Eslem'in tableti var. İkisi de böyle bir salıncak birleşimi oluyor kamerada.
Aynen. Benimki biraz daha üstlü ama canım. Seninki biraz daha mor.
Aynen. Şey yapın ya da yapamayız ya.
Burada şuralara geliyor. Daha doğrusu Esila geliyor.
Hadi şurada dengede durma çalış. Şöyle.
Hayır ben duramam. Tamam hadi.
Abla. Arkadaşlar bugünkü yarışmamız
Şimdiki yarışmamız diyelim.
aynen şimdiki yarışmamız diyebiliriz.
Bu arada ben ölürüm.
Ben geliyorum da geliyorum.
Esile geldi bu arada.
Merhaba de.
Ah kafam çarpıyor.
İki tablete de merhaba de.
Merhaba.
İki
Merhaba. Kime geleceğim ben?
Esile şimdi sen bizim salıncaklarımızı çekeceksin.
Kime? <laughs> Kime?
Hayır. Ben ölürüm.
Kedi geçti arkadaşlar. Bir de Doğuşehir'de kirpi de oluyor.
Gördüm. Hani aldırtmıştın?
Ay
Bir.
sen de mi oluyor?
İki.
Bu arada ben tutunamıyorum.
Hadi.
Gidiyordum yalnız ben yapamayacağım.
Oda, oda, oda.
Ne yapacağım ben? Arkadaşlar Eslem korktu ve yapamıyor.
Tamam hadi.
İba.
Kedicik, cik cik cik. Fatma.
1, 2, 3, başla.
Abi sen de bir
Arkadaşlar ben kazandım bu arada. Eslem hemen indi zaten
Bakın.
Eslem'in kanalını aşağıda etiketleyeceğim zaten de haberiniz olsun. Esra kameramın önünden çekiyor. Eslem çarpıldın mı, iyi misin?
Bugün bende bir nazar var yemin ederim.
Gerçekten ama yani yetti Eslem.
Çekeyim mi?
Asmi seni yiyeyim mi?
Yakalandın.
Yakalandın.
Hayır. Götü benim kamerada. Ecmer yapayım mı? 1, 2. Ecmer bak. Ecmer bak.
Evet arkadaşlar.
Okey. Bak abla yapacağım. Zeynep nerede? Zeynep telefonu. Bak Ecmer yapacağım.
Yanına git.
Ne?
Ballı ballı.
Miskin gibi sevdalı düştü akşama güzel.
Yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Düştü yalnız can varsa. Küstüm eskiden ağlardı.
Bu arada videoya başlamadan önce kulaklığı.
Gördüm.
Bak şimdi yapacağım Ecmer. Arkadaşlar şimdi evet şimdi parkura gelelim.
Sallandım. Evet şimdi de parkur yapacağız. Bu böyle karışık bir video.
Evet aynen.
<laughs>
Kapkarışık ama mük bir video.
Ya niye bozdun kanka sen de videoyu?
Görebilsinler diye dur sen şöyle dur. <laughs>
Ne kanka? Arkadaşlar Eslem yaptı, kusura bakmayın.
He?
Ben Elif.
Ya anne ne güzel bir parkur yapacaktık, hemen onu yapıp gelelim.
Eslem'in annesi aradı.
Ben parkur yapacağım. Şimdi Allah kahretsin. Ha, tamam. Şimdi parkur yapmam lazım. Bu arada ben bu videoyu eve gider gitmez atacağım hiç bozulmazsa. Hadi.
Evet.
Ben bu tarafta olacağım. Şimdi parkur şöyle olsun.
Nasıl oldu?
Ecmer beni salla.
Çantamda. Çantam nerede? Hayır o değil. Benim çantam nerede?
Bırak tabletimi. Asım sen çıkıyor dur.
Çantam buradaydı.
Kapının önüne mi bıraktın ki? Efendim ablam. Bekle. Bir dakika. Aa şeyde bankta. Ne oldu gel. Evet kardeşim. Bakın. Dan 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 dan. Cani cani. Cani cani. Tamam ama bozma videoyu tamam mı? Şimdi biz parkur yapacağız bozma. Hadi Ezmen benim eve gitmem lazım. Eve giderken de videoya devam edeceğim. Hadi. Parkur belli zaten. Evet.
Abi yalnız ben videoyu kapattım.
Kat uygulamasından yaparsın.
Videoya devam edemez miyim?
Evet işte şey yap. Devam et.
Şu videoya.
Evet işte o videoyu devam etmek için.
Lan ters çekmişiz.
Bak şimdi nasıl yap biliyor musun? Şimdi devam et sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Niye kapalı?
Sonra kat uygulamasından şey yap. Onu düzelt kat uygulamasından.
Şunu döndürme şeyi yok mu?
Ha boş ver, ters olsun, ters izler ya.
Lan döndür şunu.
Şunu döndür öyle işte. Ya kızım hadi ben gideceğim.
Hep böyle mi çektik? Hayır, bu şekilde çektik.
Aa! Ama.
Ay.
Hadi Ecmel.
Dur tekrar başlatayım.
Hadi. Sen tekrar mı başlayacaksın? Bütün yaptıklarım hepsi şey olacak ama. Bence devam et.
Kaç dakikaymış bu çektiğimiz video?
Bence devam et Ecmel, ben gideceğim.
7 dakikaymış. Hemen çeksem.
Ben tekrar aynısını yapamam. Zaten benim video devam ediyor. Ve ben geri gideceğim.
Evet.
Ben geri gideceğim hadi.
Neyse ben gidelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Ecmel.
Neyse sen görüneceksin benim videomda.
<laughs> Bugün sizinle Eslem'le, bu arada onun da kanalı var.
Neyse ben eve gidiyorum.
Annesi.
Onun da kanalı var ve parkur yapacağız.
Benim kanalım Hatice Eslem Uçar. Benim kanalım Esile Sena Uçar.
Senin yok ki.
Ben uçak.
Var.
Arkadaşlar Eslem'in de kanalı varmış. Ben yeni öğreniyorum, muazzam.
Hadi ben gidiyorum eve.
Ah Esila.
Hadi ben eve gidiyorum. Eslem. Bay bay. <laughs>
Hadi başlayalım parkura.
2, 3, 1, 0. Bay bay. <laughs> 2, 3, 1, 0. Bay bay. İşte 2 dakika bir parkur yapalım. Bak çok mızladı. Çok. Acayip derecede mızladı. <laughs> Bak çok mızladı.
Eslem. Hadi. Şşt, dızlama.
Mızlayamıyorum.
Hadi.
1, 2.
Salıncağın üstünden 2 kere atlıyoruz.
Nasıl?
1, 2, 3.
Ben anlamadım salıncak olayını bu arada.
Söyle hayır.
Ha. Ben onu yapamam.
Yapacaksın abi. Bir de söyle. Tahterevalli de duruyoruz önce. Orada değil burada. Orada değil burada. 10 saniye.
Ya sen tam saymadı.
Bunda bir tur. Lan bir tur. Hayır Eslem olmadı.
Oldu. Birinciyim.
İkimiz de aynı anda.
Hayır ben birinciyim.
Hayır aynı anda.
Ben birinciyim. Kupamı aldım gidiyorum. <laughs>
Arkadaşlar aynı anda geldik, haberiniz olsun.
Hayır. Yorumlara yazın.
Yorumlar kapalı olduğu için.
Aslında <laughs> yorumlara yazın siz.
Neyse yorumlara yazın. Kim birinci oldu, kim ikinci.
Hadi bay bay.
Hadi bakalım.
Hadi Asmin eve gidiyoruz. Kız 2 dakikalık video yaptın.
Evet.
Onu mu atacağım? Aa, ben devam ediyorum.
İyileştiririm ben onu CapCut'tan.
Herkes merhaba dedim bir de ya. Neyse ben eve gidiyorum. CapCut'tan yaparsın artık sen. Hadi Asmin gel eve gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi eve gideceğiz. Bakalım hangi olaylarla karşılaşacağız. <laughs> Hadi Asmin yürü.
Beni göstersene. Görünmüyorum ki.
Görünüyorsun kanka.
Yeni sallanış taktiği buldum arkadaşlar.
Mük. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Bay bay. Bay bay. Kankacık bay bay. Görünmüyorum aman aman tanrım.
Kanka yarın 1.30'da hazır olun.
Okey. Arı. Koş koş koş. <laughs> Okey.
Tabletini getir.
Okay baby.
Benim
Ese bir dur. Bye baby.
Bye bye siz.
Bye baby. Okay. Çok güzel konuştum. Çok güzel bye baby dedim. Good. I good sleep spell by baby. I good speak. Hi. Okay baby. Okay, bye baby. Okay. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi ben eve gidiyorum. Evde de bu videoyu bitireceğim sanırım. Sonra görüşmek üzere olacağız. <laughs> Görüşmek üzere olacağız. Ondan sonra ben bu videoyu atacağım hemen. Yarına falan bu yüklenmiş olur. Arkadaşlar. Aman korkmaya başladım. Koş Asmin koş, arı geliyor koş. <laughs> Çok güzel kandırıyorum ya. Bir numarayım. Arkadaşlar size birader şarkısını tavsiye ediyorum. Ama içinde küfür var, bunu da söyleyeyim. Evet. İki dost, iki deli kurşun gibi sahlen. Bala bala viski yenimiz heyecanlı. Rüştü akşam ev var mı? Küstürün imkan varsa. Düştüm eskiden ağlardım, güldüm şimdi sakallandım, büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak, arabayı birden alacak. Ben kullanmayacağım ya ya imdat imdat. Kafamızı yakalayacak, arabayı birden alacak. Bu gece ben kullanmayacağım. Evet arkadaşlar şimdi asansörün girmesini bekliyoruz bakalım. G K. Dur. Ah! Kafam arkaya gitti de neyse. Ben şuna bineyim. Bye baby.
Evet. Asansörümüze bindik şu an. Tek başımıza kaldık arkadaşlar. Ne yapalım ne edelim, çok üzgünüm. Hüzün, hüzün, kaderi. Annem, babam ve doğa şehir. Okay. Asmin coming. Come on baby. Okay. You go to bed. You sleep.
Tuvaletim.
Okay, like and abone.